Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, bugün görmüş olduğunuz gibi yine dışarıdayız ve e, doktora gideceğiz nasip olursa. Yani e, zaten belli başlı sorunlarımdan birazcık size bahsetmiştim. Baş ağrım e, işte bayağı çok oluyor gibi. Onun için gideceğim ve iç hastalıklarımdan gideceğim. E, bugünü bulduk. Yani niye özellikle korona dönemi diye <laughs> sorarsınız muhtemelen. Bayağı yoğunlaştı işte, hani elimde e, uyuşmalar falan başladığı için gitmek istedim daha fazla uzatmadan. Ondan kaynaklı e, bugünkü konumuz böyle. Bakalım e, gün içerisinde neler olacak, neler yaşayacağız, e, sonuçlar ne olacak falan hep birlikte görelim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Biz o zaman geçelim hastaneye doğru. Hayatım, ya bir şey çıkarsa korkuyor musun?
Ha. Ben de mi?
Ben de.
Ya sen, sen
Seni mi göstermeye geldik sanki? Beni göstermeye geldik düşüyordum.
bula, bulaş, bulaşır bir şey.
Ne alaka canım, sen de korona mıyız sanki?
Ya millet diyor bu zamanda hastaneye gidiyor, biz hastaneye gidiyor.
Ama yani uzun süredir.
Psikolojik baskı var sende.
Uzun süredir yani bende bu problemler var biliyorsun.
Biliyorum, farkındayım. Onun için geldim.
Tabii, tabii hemen hastaneye gelmeden önce de beni sigortalattı.
Kasko da attırdı.
<laughs> Öyle geliyoruz yani hastaneye.
Full kasko.
Evet, şu an Hayat Hastanesi'ne geldik arkadaşlar. Bakalım, giriyoruz. Bizi neler bekleyecek. Ve evet, hastanede görmüş olduğunuz gibi, geç istersen.
Ateş ölçü.
<laughs> Sosyal mesafe. Evet arkadaşlar, e, doktora muayene olduk. <laughs> Oldum daha doğrusu.
Tamam hadi.
Sonrasında röntgen çektirdik. Şimdi bakalım e, doktorun söyleyeceği sonuçları bekliyoruz. Ne söyleyecek bilmiyorum. Karnımda e, şişlikten dolayı dahiliyeye gelmiştim. Öyle yani. Bakalım, bekliyoruz hala da. Önümüzde bir kişi var. <laughs> Sonra gireceğiz. Ne oldu?
Psikoloji diyecek.
Ne alaka canım? Dahiliye ile psikolojinin ne alakası var?
Psikoloji, psikoloji, her şey psikoloji.
Allah Allah. Adam baktı işte, muayene etti. Demek ki bir şey gördü ki röntgen istedi.
Bilmiyor, bilmiyor onlar. Özel hastane bilmiyor. Devlet hastanesi daha.
Tabii tabii. Hmm. Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi markete geldik. Bugün de şöyle. Bugün de Onur Market'teyiz ve bakalım manav ihtiyacımızı görelim. Ee, kabak alayım. Patlıcan. Evet. Kabak yani dört tane olsun yeterli. Patlıcan da yine aynı şekilde. Başka domatesimiz var. Meyvemiz var. Dün almıştık. Şöyle manavını göstereyim sizlere. Gayet güzel. Renkli bir manavı var.
Başka? Soğan alayım. Evet. Eşim de burada. Bakalım manavımızı da alalım. Başka?
Kolay gelsin Nevra Hanım.
Sağ olun.
Alışverişinizde size yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet. Çekimlerde biraz zorlanıyoruz ama
Bugün ne alacağınız bakalım.
bugün fazla bir şey almayacağız ya. Evde aslında çoğu şey var ama az eksiklerimiz var.
Hı. Menüde ne var?
Onları alacağız. Muhtemelen anneme gideceğiz.
Ah tamam. O zaman e, Hümaya bez de alacağız.
Evet. Hümaya bez almamız lazım.
Annemize gideceksek.
Şimdi diyecekler Hümaya hala da tuvalet eğitimi vermediniz mi? Başka yok.
Havalar düzelmedi.
Havalar düzelsin, ilk işimiz o. Hadi.
Korona, korona bitsin. Hı.
Geçsen. Sütümüz var. Şeker alacaktık, şeker.
Toz şeker mi?
Evet, toz şeker. Heh, burada var mı? Toz şeker al. Toz şekerimiz bitti bak.
Neden büyük alıyorsun?
Çünkü tatlı seviyorsun. Sürekli tatlı yiyorsun.
Hmm.
Ne yapacak?
Tatlıya toz şeker mi kullanıyorsun? Ballı yapman gerekiyor.
Vallahi. Vallahi.
<laughs>
Başka başka sirke alalım da ya, sirke.
Sirke, sen seviyorsun sirke.
Az kaldı gerçi ama. Neyse bir dahaki
Alacaksan al, alacaksan al. Bir dahaki markette sirke olmayabilir.
Aha bir dahaki markete gitmeyeceğiz.
Koronadan dolayı kaldırabilirler sirkeyi, yasaklayabilirler.
Oy of, neyse hadi aldım yani işte hep. Bakın görüyorsunuz, almak istemiyorum, zorla aldırıyor bana.
Şu tarafa bak.
<laughs> Tavuk falan var ya.
Mesela.
İşte peynir almamız lazım.
Peynir var, Mardin peyniri var.
Ne?
Mardin peyniri var, peynire gerek yok.
Peynir, hayır, dost peynir varsa dost peynir alalım.
Dost peynir yani, o kadar para kazanıyorsunuz, dost peyniri yiyorsunuz ya.
Bilgiciyiz biz.
Hiç yakıştıramadım size.
Biz bilgiciyiz. Nerede? Bu baba peynir. Diğer taraf.
Ha hemen şu bardaklardan alsana.
Onlardan değil ya. Bu Barbie'liler var ya.
Ya seviyor belki. Renkli var ya.
Barbie'lilerden almamız lazım.
Yok var biri yok ki.
Var mı orada dost?
Ben biliyorsun dost peyniri yemediğim için
Hangisi daha güzel olur ki?
Hangisi güzel olur?
Top peynir alayım mı?
Yani olabilir, olmayabilir. Hemen hemen çık oradan, çık. Çık çık. Doğum tane alıyor.
Yok canım. E ne yiyorsunuz ama? Bu şuradan şey de alalım.
Ben yemiyorum.
Krema.
Ben yemiyorum onu.
Kremalar çok güzel. Tereyağımız var.
Bak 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 ne alıyor ya.
Ama tatlılara gidiyor, ne yapalım? Tatlıları yerken hiç öyle söylemiyorsun.
Ben puding yiyorum ki tatlı mı?
Gayet de hepsini yiyorsun valla.
Puding en masrafsız tatlı. Ya yürüsene oradan, ne alacaksın sen, yürü, çocuk var evde. Bak bak bak. Al al al. Ya ben bununla alışveriş yapmayı sevmiyorum ya. Ya kadın.
Ne?
Ya ne aldın, insan meyve sebze alır ya.
E aldık ya, daha dün aldık bunları ya.
Bol simidi al.
Ya niye aldığım sürahiyi beğenmiyorsun?
Ya sürahi ne yapacaksın? Evde zaten sürahin var. Bardağın var, bardak alıyor.
E canım kırıldı, ne yapabilirim? Ne var? Üç tanecik bardak al bak.
E, plastik al.
Allah aşkına üç tanecik bardak aldım ya.
He, ben Hüma'ya bir şey alacağım.
Ne ben aldım tamam Hümay bak sneakers, stickers, sneakers <laughs> aldım yeterli.
Yine, yine falan tamam.
Ne at mı alsak acaba? Ay oyuncak.
Isla, ıslak mendil.
Islak mendil var biraz daha. Meyvelerden sakın alma. Her yer meyve yani. <laughs> Hümay aldım bak şu stickers'lardan aldım.
Yok mu?
Söyleyemedim sticker. Bunlardan aldım.
Sticker, sticker.
<laughs> Bunlardan aldım işte yeter. En çok onu seviyor zaten.
Gel taksi.
Yapıştırmayı seviyor yani.
Tamam hadi yürü.
Tamam bitti mi artık alışverişimiz? Gidelim mi?
Valla ben zaten bittiydi, sen bardak sürahi alınca ben bütün psikolojim bozuldu.
Ya bir tanecik şu bütün her şeyin içinde bir bardak sürahi mi sana battı?
Tabii canım.
Ne var?
Şu var ondan.
Yok onun aynısından yok.
Olduğu için.
O farklı valla.
Hı.
Valla farklı. Evet arkadaşlar, e, yarım kalan muayene, doktor serüvenimiz ve alışveriş serüvenimizin de sonuna geldik. Eve doğru gidiyoruz. Ne kadar tuttu hayatım alışverişimiz?
Sorma.
Niye?
Sorma.
Daha az.
Ne? Daha az, aynı aynı ortalama hep dört yüz küsür. Ya beş yüzün altında alışveriş yok.
E canım ne yapalım?
Ya ben size söyleyeyim mi? Paranın sadece adı var gerçekten. Hiçbir kıymeti yok.
Evet.
Ya üç parça bir şey alıyorsun, üç yüz beş yüz lira para tutuyor yani.
Onu daha yeni mi?
Bu asgari ücretle geçinen insanları şu an
Dost peynir alalım dedim.
bulamadık.
<laughs>
Ama alacaktı, ben izin vermedim.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Yalnız şöyle bir tavsiyede bulun.
Niye? Gayet güzel. Ben çok seviyorum vallahi tostları.
Bugün yaşadı, yaşadığını şey yap, e, tavsiye et insanlara. Yani bu hani e, ne diyorlar?
Ne?
S G K'lı olup da ekstradan bir e, sigorta.
Ha, ay evet evet ya biz yani tamamlayıcı sigorta yaptık arkadaşlar.
Biz öyle yaptık. E, bayağı sıkıntı yaşadık. Tamamlayıcı sigorta.
Yani normal zaten sigortamız var. Ee, eşim Bağkurlu, ben sigortalıyım. Yani o yetmiyor bu özel hastanelerde. Hadi bir de tamamlayıcı sigorta yaptırdık. Bir de çocuğu, Allah'tan çocuğa yaptırmadık ya. On
Ya onun onun anlamı önemini biliyor musun? O aslında avantajlı bir şey. Ama biz yeni yaptırıp gittiğimiz için mesela şu an yaptırıp bir ay sonra iki ay sonra gittikleri zaman insanlar böyle zorluklarla karşılaşmaz.
Ama olsun, ne fark eder? Ben bunu bir saat öncesinden de yapabilirim.
Ya tamam o, o öyle.
Sonuçta hani parasıyla yapılan bir şey.
O biz sen ben öyle düşünüyoruz. Sigorta şirketi öyle düşünmüyor. Ondan dolayı yani, yani tavsiye ediyoruz insanlar yaptırsın e, tamamlayıcı sigortayı. Çünkü özel hastaneye gittik. Bugün en kötü muayenesi üç yüz beş yüz lira olan bir hastanede biz on beş lira para ödedik.
Hı. Ya o yönden iyi ama bak her bölüme de yapmıyorlar.
Ha.
O yön sıkıntı. Her bölüme yapılsa hadi onu da anlarım.
Her bölümü
Dahiliyeye girdim arkadaşlar. Dahiliyede hiçbir problemimiz olmadı. Röntgenimi çekindim. Ondan sonra doktor muayenemi yaptım. E, nörolojiye gittik. Beyin, beyin daha üst bir kademe ya. Yani e, nörolojiye gittik. Benim biliyorsunuz ki baş ağrım oluyor sürekli. Yani onu kabul etmedi şeyi. E, ne çekinecektim ben? Unuttum.
Aa, M R, beyin M R, beyin M R.
E, M R ve e, E G, E G S miydi?
E, E, G, K, A, G, E, değişik terimler.
Yani öyle bir şey. Sinir, sinir yani aynen pek telaffuz edemiyoruz.
Psikolojik.
Sinir e, şeyini ölçeklerdi işte, sinirimi ölçeklerdi. Yani daha üst e, bir kademe olduğu için onu kabul etmedi. Yani bana o mantıksız geliyor. Tamam yani kabul etmeyeceksen ikisini kabul etme. Bir hafta on gün sonrasında geleyim o zaman. Veya kabul edeceksen ikisini de kabul et yani. Hani direkt paraya bağlanıyor, anlıyor musun? Benden ne istiyor? E, dahiliye için istemiyor yalnız, altını çiziyorum. Şey için, nöroloji için neymiş efendim, daha önce hiçbir hastaneye gitmemiş olmam gerekiyormuş. Hiçbir teşhis konulmamış olması gerekiyormuş. Bu evrakları istiyor benden. E, onu verirsem kabul ediyor. İşte sonra e, yine şeyi unuttum ya.
A G K öyle de.
Ha işte ona <laughs> ona bana e, randevu verecekler falan. İşim uzadı yani anlayacağınız. E, ortada kaldık, giremedik. <laughs> Ondan sonra gittik market alışverişine. Market alışverişini de yaptık. Şu an eve gidiyoruz. Öyle yani işte. Bu arada ne kadar tuttuğunu hala söylemedin.
dört yüz seksen beş, dört yüz doksan lira.
Ya işte öyle tuttu yani. Yine bir araba eşya az da bir şey değil. Neyse zaten aldıklarımı gösteririm şimdi eve gittiğim zaman.
Bir araba. Araba.
Biz işte eve geçiyoruz <laughs> artık. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi e, aldıklarımı sizlere göstereceğim. Çünkü en çok bu isteniyordu, neler aldığınızı merak ediyoruz diye. Bunları göstereceğim ve tabii bunları gösterirken şöyle Biz dışarıdayken e, buranın su aldığını fark etmiştik ve hani tesisatçıyı çağırmıştık. Görmüş olduğunuz gibi buradan hala da şuraya su damlıyor. Yarın tekrardan başka bir tesisatçı daha gelecek. E, acil işimiz olduğundan kaynaklı işte hani seçillere falan söylemiştik bakar mısınız diye. Tam anlaşılmamış <laughs> galiba suyun ne şekilde nereden geldiği. Yarın bir tane daha gelecek bakalım. Öyle yani e, maalesef ki yaz yağmurlarında biz sürekli bu tarz sorunlar yaşıyoruz. Evde sürekli bir yerler akıyor. Yani Allah hayırlara çıkarsın. Öyle dua <laughs> ediyoruz gerçekten. Hani hem böyle e, hastaneye git gel sonra alışveriş işte falan da filan derken hem bir de bu manzara, çıldırmamak elde değil diyorum ve ben eşyaları yerleştirmeye devam ediyorum. Aslında ama işte ne gerek vardı dediği şeylerden başlayayım o zaman. Su bardaklarım kırılmıştı. Dedim en azından üçlü bunları alayım. Büyük bardakları çok seviyorum. Ve tabii şöyle bir de e, bunun takımı olarak Paşabahçe'nin ürünlerini daha çok seviyorum bu arada. Daha ince oluyor bardakları lavdansa. Çünkü lav biraz daha kalın geliyor bana. Çay bardağı olsun, su bardağı olsun Paşabahçe'yi daha çok seviyorum. Böyle bir e, sürahi aldım. Takım olsun diye. İkisi de goldlu. Ve şöyle de bardak aldım. Öyle bunları koyayım yerine. Hatta makineye koyacağım. Zaten şuraya koyayım. Hümayı bez aldık. Nasip olursa bu yaz zaten e, tuvalet eğitimine başlayacağım. Hatta havaların biraz daha ısınmasını e, bekliyorum ki hani e, biraz daha Hüma da rahat hareket etsin diye. Yoksa hani köy ortamındayız zaten, en azından alıştırırım gibi düşünüyorum. Beyaz sirkem yine aynı şekilde. E, şekerim, şekerim bitmişti. Bayağı tatlı yapıyoruz ve e, şeylerde kullandığım, beyazlarda kullanmış olduğum alo. Alomatik öncelerin <laughs> e, nasıl çamaşır ilacı, öyle söyleyeyim. E, seviyorum. Kokusu da gayet güzel, gayet de güzel koku veriyor. Beyazlar için toz deterjan tercih ediyorum. Hümacığımın sütleri artık biberonu kestik nasip olursa. Böyle bu şekilde pipetlilerden alıyoruz. Daha iyi oluyor tüketmesi de. Ve e, şu şeyi bilirsiniz, gofretleri Naya. Almanya'dan getiriyorlardı önceden. Hazır bulmuşken dedim alayım. Böyle e, kalın oluyor. İç gerçekten bayağı dolgulu oluyor. Onlardan da aldım. Şöyle göstereyim. E, güzel oluyor ya yemesi. Ve tabii kornişon turşu. Tatın en güzeli tatın bence. Kühnenin de güzel oluyor ama tat bence kesinlikle çok çok daha güzel ve çıtır çıtır oluyor. Hazır iftarda yaklaşmış. Bayağı bir e, şey yaptım. Valla güzel geldi böyle çıtır çıtır deyince. Hüma'nın sütleri, dediğim gibi Hüma çok seviyor sütü.
Ee, onun haricinde başka, başka da bir şey zaten çok fazla yok. Aç bitirlerden alıyoruz. Aç bitirler çok kullanışlı oluyor. Hani en azından çok fazla kalmıyor. Bir türlü gerçekten çok kalıyor. Ve bazen hani çöpe attığımız olmuyor. Gerçi burada kedilere falan atıyoruz ama e, olsun tabii, hani bitirmek daha güzel, daha iyi. Hani az olunca daha iyi oluyor özellikle. E, ne almışım başka? Lor peynir almışım. Sonra süzme peynir aldım. Soğan işte, sonra e, kabak. Şu kremalardan aldım. Yemeklere, tatlılara çok kullanılıyor. Patlıcan. Bir de tatlı için kadayıf aldım. Bu kadar arkadaşlar. Burada da hümanı sütleri var, peynirler var. İşte toplam alışverişim. Yani bunlar eksikti zaten evde. Sürekli gidiyoruz, az çok biliyorsunuz. İşte dört yüz altmış, dört yüz seksen öyle tuttu. Bugün de Onur Market'te alışveriş yaptık. Ee, daha önce toptan marketlere gidiyorduk. Bugün de yolumuzun üstü diye direkt oraya girdik. Öyle yani. <laughs> Evet arkadaşlar, masamız hazır.
Ama ne öğretmek mi bu?
İftara beş on dakika kaldı. Hatta on dakika değil beş dakika kaldı muhtemelen.
Buraya kemer atmışlar.
Ve şöyle bakalım bizimkiler ne yapıyor.
Kemer mi attılar? Kim attı kemerleri?
Ömer attı onu.
Ah be hepsi de.
Keşke olsaydı kemer atsaydılar buraya.
Ne atmışlar annem?
Hmm, bak.
Anne kemer attı, kokuyor.
Ah, kemer kokuyor. Allah Allah. İt, oruç başına mı vurdu anneciğim? Bozmadın mı bugün orucunu?
Hayır, bozmadı.
Orucu bozdun mu?
Hay Allah. Biz sana ne aldık ama biliyor musun? Sticker aldık.
Anne yapıştırdım ama burası kokuyor. Ömer attı bunları. Çiş yaptı kediler.
Bakayım. Bakayım ne atmış?
Çiş yaptılar.
Aa! Vallahi sen de amma uydurucusun ya.
<laughs> Kediler diyor, kediler.
Kemer atmış, çiş yapmış.
Kediler çiş yapmış.
Öf ya.
Allah, of ya, of. Ne yapacağız şimdi ya?
Biz bu ağaçları suladık mı geçen gün? Suladık değil mi?
Suladık ama yüzümü fırlattım anne.
Aa, su mu geldi senin yüzüne aşkım?
Evet, hortumu
Evet.
Hadi şimdi bakalım herkese hayırlı Ramazanlar de.
tutamadık.
Of.
Hadi bir tanecik.
Nasıl ineceğiz buradan baba? Çok
Bana bakar mısın? Bir tanecik hayırlı Ramazanlar de.
Annem bir şey soruyor. Bakar mısın annene?
Görüşürüz de.
Baba.
Başka ne diyordun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Ha, söylüyordun ya.
Demedi. Değil mi?
Kanalımızı
Kanalı.
Ee, abone olmayı unutmayın.
Çocuk gibi değil, büyük gibi söyle.
Hadi güzel genç kız gibi söyle hadi.
Hadi.
Hadi söyle bakayım.
kanalımızı unutmayın.
Aferin, bu kız büyümüş ya.
<laughs> Ali Can'a bağır buradan.
Bir tane de öpücük. Ah, çok güzel öptün aşkım.
Bir bağır Ali Can'a bağır.
Var Ali canım.
Alican!
Tüm mahalle
Ee, bizi duymuyor.
Teyzeye bağır.
Teyze!
Hacı anne.
Hadi anne!
Neden seni duymuyorlar ya?
Sen de Barbie duyan seni.
Yok. Beni, beni neden duymadılar?
Hadi bay bay de. Hadi bay bay de buraya.
Bay bay.
<laughs>